O hani üçüncü Dünya Savaşı başladı falan diyoruz ama şimdi ben desem ki ya üçüncü Dünya Savaşı'nın fitili Kıbrıs Rum kesiminden, Güney Kıbrıs'tan ateşlenecek desem.
Güzel olur. Yani isabetli olur. Şurada iki tane İngiliz üssü var.
Evet, büyüt biraz daha.
Ağrotur'la Dikelya üssü.
Şimdi Hizbullah, Hizbullah bir parmak salladı.
Bakın birkaç <coughs> program önce
Hocam bu dört maddeyi saydıracağım size. Önemli.
tabii tabii onu o, o seçenek sunacağız çünkü.
O unutulacak bir şey değil. Çünkü hani buraları geçelim sonra biz seçeneğe gelelim.
Tabii. Ama biraz böyle tabii e, biz stratejik bir hedef koyacağız ortaya. Yani diyeceğiz ki güvenlik stratejisini Türkiye bu dört seçenekten hangisini uygularsa bu coğrafyada başarılı olur.
Evet. Başarılı olur.
Mesele bu. Şimdi Kıbrıs konusu çok kritik, enteresan. Daha önce de bağlayacağız.
İşte o, o dört maddeye de bunları konuştuktan sonra gelmemiz doğru olur.
Bu da bu, bu mikro olarak bunu da konuşmak lazım.
Evet.
Şimdi burada Kıbrıs'ın güneyinde yer alan Kıbrıs Rum yönetimi ateşle oynuyor. Bunun arkasında kim var? Yunanistan var. Yunanistan zaten bir uydu devlet. Nereden anlıyoruz?
Onun arkasında Amerika var.
Onun arkasında Amerika olduğunu biliyoruz. Dede Ağaç üsleri var, Larissa üsleri var, Girit'te üsleri var. Beş tane daha üs ilave ettiler. Bir sürü yığınak yaptılar. Onun kontrol dışına çıkması mümkün değil. Güney Kıbrıs Rum yönetimi ne yapıyor? Buradaki İngiliz üsleri ne işe yarıyor? Bu bölgede yapılan tüm faaliyetler, Orta Doğu'yu Amerika yanına aldığı İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya gibi devletlerle birlikte müştereken bu iki tane üstten, Ağrotur'la e, Dikelya üslerinden yönetiyor. Bu üslerin içerisinde ne var? Lojistik üsler var. İkmal tesisleri var. Mühimmat depoları var. Harekat merkezleri var. Planlama merkezleri var. İstihbarat toplama merkezleri var. Buradan kalkan uçaklar Gazze'ye, daha doğrusu İsrail'e destek götürüyor. Mühimmat götürüyor, füze götürüyor, bir takım silahlar götürüyor. Buradan kalkan gemiler nereye gidiyor? Amerika'nın Gazze'de kurduğu portatif limana yanaşıyor. Oradan İsrail'e, Filistin halkına yapılan mezalimi ve soykırımı destekleyecek bir takım harp silah ve araç gereçleri veriyor. Ha demek ki İngiliz üsleri burada artık bir çıkış noktası savaşın. Yani ana karargah, komuta kontrol merkezi bu iki tane üste. Güney Kıbrıs Rum yönetimi de bazı limanlarını tahsis etmiş durumda. Bakın çok iddialı bir şey. Bazı limanlarını tahsis etmiş durumda. Hava ve deniz limanlarını tahsis etmiş ve bu tahsisattan dolayı buradaki katliamın da aslında destekçisi pozisyonda. Onun için Hizbullah liderliği ne dedi? Yapılacak olan bu e, İsrail'e karşı harekatta Kıbrıs'ın güney kesimi, Rum kesimi de hedef tahtasındadır dedi. Bu boş laf değil. Yarın öbür gün, çünkü ellerinde iki yüz ile altı yüz kilometre menzilli karadan karaya silahlar var Hizbullah'ın içerisinde.
Görelim. Lüb, Lü, Lübnan, e, Güney Kıbrıs mesafesini bir görelim.
Evet.
Ne kadar yakın? Yani şurayı şöyle kabul edin. Şu <clears throat> bölge kabaca yetmiş kilometre olduğunu düşünün.
Lübnan'ın gemisi var mıdır hocam?
Yani şöyle, şurası yet- mesafe mi soruyorsunuz? yetmiş kilometre civarı, işte düşünün şu bölgede işte yani yüz elli civarı, yüz yüz elli arası bir mesafesi var.
Burası da olsun yüz, yüz elli olsun.
Yani Güney Lübnan'dan itibaren şey yaparsak, bakarsak şöyle mesele. Şimdi dolayısıyla eldeki imkan ve kabiliyetler yeterli. Torpidolar var. Rumların eğer Yunanistan'ın bu bölgede gemileri varsa torpidolarla imha edebilirler. Çünkü ellerinde Hizbullah'ın torpidolar da var. Geçmişte İsrail'e ait bir gemiyi batırdılar. Şimdi buradaki şu bölgedeki güneydeki oluşum ya, bir şekilde yapı askeri bir yapı. Onun için bu bölge şu anda yapılacak olan ya da yapılması ihtimali olan üçüncü Dünya Savaşı'nın da yönetim merkezi olacak. Onu söyleyeyim. Batı kanadının komuta kontrol merkezi burası olacak. İleri komuta yeri.
Hmm.
Taktik komuta yeri ya da tam söyleyelim. Esas komuta yeri de muhtemelen Avrupa'da olacak.
Demek ki demek ki bu burası dünyanın en büyük savaş gemisi.
Ya işte hep söylüyorduk ya, hatırlar mısınız? O yüzden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin jeopolitik önemi, stratejik kıymeti buradan kaynaklanıyor. Şimdi siz buraya Güney Kıbrıs Rum yönetiminin olduğu, kontrol altında bulunduğu bölgelere ya da İngiliz üslerine bu şekilde yığınak yaparsanız tehdit sadece bu bölgede Orta Doğu'ya gitmez, aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprakları ve üzerinden Anadolu'ya gider. Onun için belki de Türkiye bu bölgeye bir şekilde hava üsleri, deniz üsleri, denizaltı saklayabileceği, daha doğrusu e, konuşlandıracağı bölgeler, İHA'lar, SİHA'lar için havalimanları yapacak. Ki yapıyor. Ki konuşlandırdı buraya. Biliyorsunuz. Hı hı. Açık kaynaklarda yer aldı. Ha demek ki Kıbrıs adası sıkışıyor. Geriliyor. Ve bu stres bu adayı bir şekilde patlatabilir.
Patlatabilir.
Buradaki patlama işte <laughs> biraz önce söylediğiniz o Arşidük, biliyorsunuz Avusturya Macaristan Prensi'nin ölümü gibi bir kritik noktaya getirebilir.
Evet.
Eğer Güney Kıbrıs Rum yönetimi bu yapıdan kaynaklı bir güçle Kuzey Kıbrıs'taki şu anda de facto olan sınırları yerini değiştirmeye kalkarsa ya da karşılıklı ateşkes de facto, de jure bir şey yok ama burada güç dengesini bozmaya kalkarsa, hatırlar mısınız? Bu bölgede Rum yönetimine Amerika Birleşik Devletleri'nden bir eyalet kardeş bölge olarak seçti ve destek vermeye başladı. Eğitim, doktrin vesaire.
Ayşe tatile çıkar hocam.
Ayşe mi çıkar, Fatma mı çıkar, artık şu anda kim var? Bir, bir şekilde burada bir tatil yapılabilir. Yapılacak olan bir tatilde adanın İngiliz üsleri hariç tamamı gider. Yani
Hayırdır? <laughs>
Türk televizyon yorumcuları Kıbrıs'ta tatil planı yaptılar.
Evet, değil mi mesela?
<laughs> Güzel manşet.
Güzel bak.
Evet, dolayısıyla e, hakikaten bu bölge patlamaya hazır bir e, bölge gibi görüyor. Yani Türkiye'nin tahmin ediyorum gözleri burada olacaktır bu süreç içerisinde. Çünkü az önce saydığım şeyler, bakın burada radarlar var. Yani tam yerini gösteremeyiz belki ama harita küçük. Radarlar var sınırda. İngiliz radarları var. Bunlar bütün Akdeniz'i komple kontrol altına alabiliyor. Ne demek istiyoruz? Yani Türkiye'den kalkan bir uçak, SİHA, İHA, Orta Doğu ülkelerinden kalkacak olan bir uçak, SİHA ya da büyük gemiler, daha doğrusu büyük uçaklar buradaki, evet buldular, şey tarafından, radarlar tarafından kontrol ediyor. Zaten İngiliz üslerinin varlığının temel sebebi tüm Akdeniz'in ve Türkiye'nin kontrolü. O yüzden biraz yetenekli bir coğrafya o anlamda söylersek eğer.
Şunlar mı hocam?
Evet. Evet. Kendi üstlerinde de var radarları. Sınır hattında da büyük radarlar. Hatta Kıbrıs'a gidenler bilirler. Koskocaman yuvarlak bir top gibi bir şey görürsünüz tepenin tam üstünde. İşte radarlar. Bunlar bütün kontrolü sağlayan radarlar. Şimdi bu Kıbrıs üzerinde K K T C, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de maalesef bu programda ilk defa söylemiştik.
Hocam izleyicimiz, izleyicimiz eminim şöyle bir soru soruyordur. Yani diplomatik açıdan sıkıntılı bir soru ama yani gerektiğinde o radarları ben izleyicilerimiz merak ediyor.
Ya siz sormuyorsunuz ama değil mi? İzleyici. O,
Yani gerekirse o radarlar Türkiye tarafından imha edilebilir. O e, imkan ve kabiliyete sahip miyiz diyor soruyorlar mesela.
elbette sahip. Yani dedim ya, SİHA'lar var burada. Türk SİHA'ları var. Bayraktarlar var. Yani bu bölgede isterse Türkiye olası bir gerginlikte, artık o gerginlik hangi seviyeye gelmişse o noktada e, bir şekilde kendi toprakları üzerinde egemenlik sahası ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin toprak bütünlüğünü sağlamak için bu radarları ortadan kaldırır, gözünü kulağını kör edebilir.
Şu belli midir hocam? Yani Allah göstermesin bir yani e, siz bilebilirsiniz bunu. Şu belli midir? Mesela bir e, Allah göstermesin bir savaş e, anında mesela akla gelir mi bu radarlar? Yani e, bunlara e, ne yapılmış diyeyim? E, bunlara yöneltilmiş ya da bunlar için hazır bekletilen e, işte öyle bir durumda bunların imhası da bir e, savaş senaryosunda çalışılmış mıdır hocam? Öyle midir bu işler?
Ee, <laughs> şöyle söyleyelim. Her türlü seçenek dikkate alınır. Tatbikatlar, özellikle e, komuta yeri tatbikat dediğimiz ya da bilgisayar destekli tatbikatlarda masa başında yapılan tatbikatlardır bunlar. Bunların hepsi O seviyede, operatif seviyede dikkate alınmıştır ve silahlar tahsis edilmiştir. O kadar söyleyelim.
Tamam.
Ya dolayısıyla bunlar bir risk midir? Bugüne kadar barışçıl maksatlarla kullanıldığını farz ve kabul etti Türkiye. Ama bu saatten itibaren özellikle Gazze meselesi konusunda doğrudan destek vermesi komuta kontrol açısından e, biraz gerginliği yükseltiyor. Bir tık daha yükselirse <clears throat> Lübnan doğrudan e, bu bölgeyi vurma ihtimali e, bana göre düşük gözüküyor.
Lübnan vurur mu?
Çünkü bölgede İngiliz üsleri var ve bir şekilde e, arka planda Amerika var.
Hı hı.
Dolayısıyla Lübnan'ın resmi ordusu hava kuvvetleri tarafından ya da Hava Savunma Füze Komutanlıkları tarafından doğrudan vurulma ihtimali bana göre düşük. Ama ne olur? Bir vekil bulunur. Vekil de Hizbullah'tır. Hizbullah dedim ya az önce altı yüz kilometreye kadar atış yapabilecek kabiliyeti var. Ve bunun içerisinde Rus menşeli silah, silah sistemleri var. İran destekli silahlar var. İsterse bakın Lübnan, biraz daha Lübnan'ı büyütürsek belki yukarı kaydırırsak, ha, şu bölgede Beyrut'u çıkartalım. Şu bölgede e, Hizbullah kontrolü var. Şuralardan buraya yaklaşan gemiler torpidolarla zaten imha edilir. Dolayısıyla bu bölgeden, bu rampalardan yapılacak atışlarla, bakın mesafeyi gördünüz mü? yüz yüz elli demiştik değil mi?
Hı hı.
Şu bölgelere, şu kanatlara, şu limanlara doğrudan atışla taarruz yapılabilir.
Bak ölçüyor. Al, bravo.
Vay, süper. Bak işte ne dedik? iki yüz elli iki yüz kilometre değil mi?
Evet. Gitti geldi dört yüz oldu.
Ya işte ikiye böleceksiniz.
Evet.
Dolayısıyla biraz daha aşağı inmemiz lazım şu bölgelere.
Evet.
Mesafe kurtarıyor eldeki imkanlarla. İHA'lar var, SİHA'lar var dedik.
Tabii.
SİHA'yı buradan kaldırırsınız.
elli kilometrede yüz kilometreden sonra.
Alçaktan alçaktan uçurursunuz. Radarlara girmesi de çok kolay olmaz. Dolayısıyla bu bölgede imha edebileceğiniz çok yer var.
Peki.
Şimdi bu Kıbrıs'ı kenarda, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili bir şey söyleyeyim. Orada hala bakın ilk defa siz dile getirdiniz programda.
Evet.
İşaret ettiğiniz savaş dört tane.
Yahudi yerleşim bölgeleri.
Hala duruyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.